Değerli arkadaşlarım merhabalar. Ben Müslim Çelik. Bilgi Sarmal Yayınları 9. Sınıf Soru Bankası kitabımızı beraber çözüyorduk. Yeni temamızla devam ediyorduk. Bugün de öğrenme alanı 2 ile devam ediyoruz. Bilgi alanı kısmımıza baktığımızda burada tanımlar var arkadaşlar. Bu tanımlara hakim olmanız gerekiyor. Şimdi paralel iki tane doğrumuz var burada. İki tane paralel doğrumuz var ve bunları kesen ortak bir tane de D3 doğrumuz var. O zaman burada dikkat ederseniz 8 tane bölge oluşuyor. 8 tane bölge. Ama bu bölgelerden bazıları tabii ki bazı açılar için ortak olacaktır. Şimdi bu bölgelerin açıları ile ilgili bazı yorumlar ve bazı tanımlamalar yapacağız. Ki şöyle, zaten bu tanımlara baktığınızda zor tanımlar değil arkadaşlar. Yani ismen zaten alışık olduğunuz şeyler. Yöndeş açılar. Yöndeş demek ne demek? Aynı yöne bakan, aynı yönde olan. Şimdi A ile X açısına baktığımızda A açısıyla X açısı bakın yöndeş açıdır. Neden? Yönleri aynı. Sanki kuzey doğuya bakıyor gibi arkadaşlar. Yönleri aynı. Aynı mantıktan B ile Y'nin de yönü aynı. Sanki kuzey batıya bakıyor gibi. Sonra T ile D de aynı. Sonrasında C ile Z de bakın aynı yöne bakıyor. O yüzden arkadaşlar bunlara yöndeş açılar diyoruz. Yöndeş açıların da açı değerleri eşit. Peki hocam neden? Çünkü burada doğru açıdan bahsetmemiz lazım. Ve bunlar paralel ya. Paralel ve doğru açıyı kullandığımızda A ve X'in nasıl eşit olduğunu şöyle bulalım arkadaşlar. Şimdi bunlar paralel doğrular olduğu için aynı doğru bunları kestiğinde o zaman burada D1 ve D2 paralel doğrular olduğu için aynı doğruda bunları kestiğinden dolayı şurada oluşan boşlukların açı değerleri aynı olacaktır arkadaşlar. O yüzden yöndeş açılarımız eşit oluyor. İç ters açılara baktığımızda ise bakın D açısı içe bakıyor. Nasıl yani hocam? İki paralel doğrunun iç bölgesine bakıyor değil mi? Arada kalan boşluğa. Aynı şekilde Y de içe bakıyor ve bunlar ters açılar. Ters açılar olduğu için arkadaşlar iç ters açı diyoruz ve bu açıların ölçüleri de birbirine eşit oluyor. Sonra burada U kuralımız var. Hocam U kuralı nedir? Bakın burada U harfine benzediği için U kuralı diyoruz. Şurada D1 doğrusu, D3 doğrusu ve D2 doğrusuyla U harfine benzeyen bir kuralımız var. O da şunu söylüyor. Karşı durumlu açılar yani D açısıyla X açısı ikisi de içe bakıyor. Burada arkadaşlar bu açıların toplamları D artı X 180 derece olacaktır. Bunların hepsinin ispatını yapabiliriz arkadaşlar. Hepsinin ispatı mümkündür. Doğru açı, tüm açı ve paralel doğruları kullanarak yapabiliriz. Bunların yorumlarını da size bırakıyorum. Yorum kısmına yazarsanız anlaşılmayan yerleri ben de elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Son artık dış ters açılar. Arkadaşlar bunlar da dışa bakan ters açılardır. Mesela A ile Z dışa bakıyor ve bunların yönleri ters. O yüzden dış ters açı diyoruz. Aynı şekilde B ile T açıları da dış terstir. Dış ters açıların da açı ölçüleri arkadaşlar eşit oluyor.
Haydi sorumuza geçelim. Birinci soruyla başlayalım. Hocam burada sanki bir şey eksik gibi. Evet, şurada paralel bir doğrumuz eksik arkadaşlar. Şuraya paralel bir doğru daha eklediğimizde güzel bir şekilde ekleyelim. Paralel doğrumuzu da eklediğimizde burada iki tane U kuralı oluyor. Birincisini kırmızıyla gösterdim. İkincisini de bakın yeşille gösteriyorum değerli dostlarım. Şimdi 120 ise buradaki açı değerimiz 60 olacak. Neden? Karşı durumlu iki açının toplamı 180 derece yapıyordu. Demek ki burası 60 derece. Hocam burada doğru açı var. Bakın 60 derece, 70 derece ve burada bir açı değerimiz var. O zaman 60 ile 70'i topladım. 130 yaptı. 180 olması için, çünkü doğru açı 180 dereceydi. Burası da 50 derece oldu. Bakın şurayı da 180 derece yapmış olduk. Öyleyse arkadaşlar şimdi yeşil U formülümüze bakalım. Yeşille çizdiğim. Burası 50 ise alfa ile 50'nin toplamı karşı durumlu açılar olduğu için 180 olmalı arkadaşlarım. Onun için alfayı da 130 olarak bulmuş oluyoruz. Demek ki birinci sorumuzun cevabı 130 olarak bulundu. Hemen ikinci sorumuza devam edelim. Hocam sanki burada da bir şey eksik. Ne eksik arkadaşlar? İşte bu eksikleri tamamlamanız gerekiyor. C noktasından BA ışınına paralel bir doğru bir ışın çiziyorum arkadaşlarım. O zaman burada iki tane U kuralı oluştu yine. Bakın şu yeşille gösterdiğim büyük U. Bir de arkadaşlar şurada içte oluşan küçük U oluştu. Şimdi küçük U'ya baktığımda burası 140 ise 180 oluyordu karşı durumlu açılar. Öyleyse burası 40 derece olacaktır. Yeşille gösterdiğime baktığımızda burası 110 derece ise şu açımız 70 derece olması lazım. Öyleyse alfa artı 40 70 derece olması gerekiyor. Alfayı buradan 30 derece olarak buluyoruz. İkinci sorumuzu da bu şekilde tamamladık. Hemen üçüncü sorumuza geçelim arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda yine bir şey eksik gibi arkadaşlar. B köşesinden DF ve EG ışınlarına paralel bir ışın çiziyorum arkadaşlarım. D köşesinde doğru açı olduğu için 180 derece olmalı. Demek ki burası 100 derece. Aynı şekilde E köşesinde de arkadaşlar 30 derece ise doğru açı olduğu için burası 150 derece oldu. Şimdi kırmızıyla çizdiğimde iki tane U formülü vücuda geldi. Birincisini yeşille, ikincisini de maviyle gösterdim. Şimdi maviyle gösterdiğime baktığımızda şu karşı durumlu açılar 180 derece yapmalı. Öyleyse şuradaki dar açımız 30 derece oldu. Yeşille gösterdiğime de dikkat ettiğimizde 100 derece ise karşı durumlu açılar 180 derece olması için arkadaşlarım burası da 80 derece olacaktır. Bizden alfayı istemişti. Alfa da 80 artı 30'a eşit oluyor. Demek ki alfamız 30 artı 80'den 110 derece olarak bulunacaktır. Üçüncü sorumuzu da bu şekilde tamamladık. Haydi dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü sorumuzda eksik bir şey var mı hocam? Sanki var gibi. Bakın C köşesinden BA ışınına paralel bir ışın çizdiğimizde arkadaşlar burası ne olacak? 60 derece ise buradaki açımız 120 derece olacak. Hangisi hocam? Bakın şu kırmızıyla çizdim ya.
Bu U kuralını oluşturuyor. Şuranın tamamı 120 derece oldu. Hocam bir tane daha U kuralını kullanabileceğim bir yer var. O da yeşille gösterdiğim kısım. O da 100 derece ise arkadaşlar burası 80 derece olacak. Karşı durumlu açılar çünkü bunlar. Tamamı 120 olacak. Burası 80. Demek ki arkadaşlarım şuradaki dar açıya 40 derece kaldı. Hocam bu benim ne işime yarayacak? Lütfen dikkat. Bakın burası doğru açı değil mi? 40 ve alfa doğru açı. Öyleyse alfa artı 40 180 derece olmalı. Alfamızı da 140 olarak buluyoruz. Demek ki bunlar aynı zamanda bütünler açıdır arkadaşlar. Bütünler açı doğru açı alfa 140 yaptı. Dördüncü soruyu da bu şekilde tamamladık. Haydi beşinci soru. Beşinci soru biraz daha görsel ağırlıklı bir soru olmuş. Bir saksımız var. Üzerinde de yapay çiçekler var. Yapay çiçek oldu şuradan belli. Doğrusal çizgilerle dalları oluşmuş arkadaşlar. Yoksa yapay olmasaydı, doğal olsaydı doğrusal olmazdı arkadaşlar. Şimdi ilerleyelim adım adım. Burası 150 derece diyor. Bunun bütünler açısı doğru açı olduğu için şurası 30 derece oldu. 30 derece ise bakın şurada iki tane dal var. Şu kırmızıyla boyayarak göstereyim. Şurada U kuralımız var. Burası 30 derece ise burası 150 derece olacak. Çünkü karşı durumlu açılar 180 derece yapıyordu. Öyleyse bakın Y'yi ne buluyoruz Y'yi? Bütünler açısı olduğu için 150'nin yani doğru açı. Y ne oluyor? 30 derece oluyor arkadaşlarım. Y'yi bulduk. O zaman X'i de yukarıdan aşağı doğru mu inelim hocam? Evet, sanki öyle bir gidişat gözüküyor. Burası 40 ise şurası bütünler açıdan 140 derece oldu. O zaman 140'ın bakın karşı durumlu açısı 40 derece oldu. 140'ı bu sefer buraya taşıdım. Burası 40 oldu. Hocam bunlar paralel olduğu için zaten 140, 140, 140 olmayacak mı? Aynen öyle. X'i de 140 olarak bulduk. Peki soru bizden ne istiyor? Bitmedi. Diyor ki hocam X'ten Y'yi çıkar. 140'dan 30'u çıkar hocam diyor. Çıkarınca da 110 olarak bulmuş oluyoruz. 5. sorumuzu da bu şekilde tamamladık. 6. soru diğer sayfada. Hemen diğer sayfaya geçtim ama burada bir bilgi alanı kısmımız var. Bilgi alanı kısmımızda da arkadaşlar M kuralı var. Aslında M kuralı bu U kuralıyla bağdaşıyor. Nasıl yani hocam? Şuradan bir paralel doğru çizdiğimizde bakın C noktasından geçen AB ve DE'ye paralel bir doğru çizdiğimizde burada ne oldu? Bunlar iç ters açılar. O zaman burası x olacak. Aynı şekilde y ile de arkadaşlar şu açı iç ters. O zaman burası da y olacak. Öyleyse alfa dediğimiz şey x artı y olarak bulunmuş oluyor. Zikzak kuralı da bunu çoğaltmış arkadaşlar. Yani bu özelliği çoğaltabilirsiniz. Burada paralel doğrular çizip tek tek görebilirsiniz. Ama biz burada kısaca şöyle diyeceğiz. Sağa bakanlar sola bakanlara eşit oluyor diyeceğiz arkadaşlar. Sağa bakan x var, y var. O zaman sağa bakanlar x artı y.
Sola bakanlara yani alfa, beta, teta'nın toplamına eşit olacak değerli dostlarım. Hemen hocam soru üzerinde gösterebilir misin? Gösterelim. Şimdi burada M kuralımız demiştik. Aslında sağa bakanlar sola bakanlar özelliği. Sola bakan 45 ve 35, sağa bakan da x var. O zaman x dediğim şey 45 artı 35'ten 80 derece olacaktır. 6. sorunun cevabını 80 derece olarak bulduk. Hemen 7. soruya geçelim. Arkadaşlar bu arada YouTube'a çok fazlaca yorum yazmışsınız. Hocam neredesiniz? Hocam öldünüz mü? Hatta biri çok güldüm arkadaşlar. Rahmetli güzel matematik anlatırdı diye bir yorum yazmış. <laughs> Komik bir yorum. Arkadaşlar biz de insanız. Malumunuz bizim de ihtiyaçlarımız oluyor. Ve ben evliyim. 3 tane çocuğum var. Tatil olduğu için onları biraz gezdirmem gerekti. Hem de şahsi işlerim de vardı. Onları da hallettim. Biraz müsamaha göstermenizi sizden rica ediyorum. Malumunuz biz de insanız. Robot değiliz, yapay zeka değiliz. Bizim de insani ihtiyaçlarımız olabiliyor. Ama merak etmeyin, hızlı hızlı videoları toparlayacağım. Videolar noktasında endişeniz olmasın arkadaşlar. Ve ben şuna dikkat ediyorum. Milli Eğitim müfredatındaki haftalara göre ilerliyorum arkadaşlar. Yani çok geride değiliz. Sizin okulunuz çok önden gidiyorsa onu bilemem. Ama Milli Eğitim müfredatına göre çok geride değiliz arkadaşlar. Sadece 4-5 video gerideyim. Onları da hızlıca toparlayacağım. Sizden birazcık anlayış bekliyorum. Zikzak kuralı var sorumuzda. Sağa bakanlar alfa ve 80, sola bakanlar 70 ve 30. O zaman bunları topladığımda 100 yapar. 80 ile alfayı topladığımda da alfa artı 80 demek ki 100'e eşit olacak değerli arkadaşlarım. Burada alfayı 20 olarak bulmuş oluyorum. Hocam peki şurada da bir açı vardı. Arkadaşlar bakın onun devamında şurada da bir açı vardı. Buna bakmıyoruz. Şu geniş açılara bakmıyoruz. Buradaki dar açılar sağa sola bakanlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun ispatını da dediğim gibi arkadaşlarım şöyle yapabiliriz. Şimdi paralel doğrular çizdiğimizde bakın şuralara paralel doğrular çizelim. Aklınızda kalmasın. Şimdi iç ters açı o zaman burası 30 derece. 80 dediğine göre burası 50. O zaman iç tersten burası da 50 oldu arkadaşlar. Şimdi burası 50 ise şurası 20. İç tersten 20 ve alfa birbirine eşit oldu. Buradan da görebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok diyelim. Ve 8. soruya geçelim. Bu arada 9 tane soru var. Demek ki son 2 sorumuza geldik arkadaşlarım. Şimdi hocam burada ne yapalım? Sağa bakanlar sola bakanlar yapalım. Ancak burada şuna dikkat etmemiz lazım. Bakın B'den devam ettirdiğimde şuradaki dar açımız sağa bakan, şurada alfa sola bakan. Hocam bunlar aşağı yukarı bakıyor, <laughs> fark etmez. Aşağı yukarı sağa bakan sola bakan diyebilirsiniz arkadaşlar. O zaman 25 ile burası bakın bütünler açısı 140'ın, yani doğru açı olduğu için burası 40 derece oldu. 40 ile 25'i topladığımda alfa 65 derece oldu. Hocam ben bunu sevmedim. Başka yoldan çözer misin? Tabii ki çözerim. Feda olsun size. Şu da C'den hemen bir paralel doğru çizdim arkadaşlar. Şimdi burası 25 ise iç ters açıdan şurası da 25 olacaktır.
Aynı şekilde şunu da çizdiğimde burası doğru açı olduğu için burası 40 derece. Burası da iç ters açıdan arkadaşlar 40 derece olacak. O zaman 40 ile 25'i topladım. Alfayı 65 derece olarak bulmuş oluyorum. Ve son sorumuza geçiyoruz. 9. soru. 9. soru biraz karışık gibi görünebilir ama toparlayacağız. İlla ki bir yerlerden toparlamamız gerekiyor. Önce şunu paralel olacak şekilde uzatalım. G'yi de GF'yi de paralel olacak şekilde uzatalım. Burada bakın şurası 50 derece çünkü doğru açı, bütünler açısı 50. Burası da 40 derece oldu. Dilerseniz bunu sağa bakanlar sola bakanlarla çözelim. 40, alfa ve 50. Bunlar sola bakıyor deyin ya da aşağı bakıyor deyin. 70 ve 80 de yukarı bakıyor arkadaşlar. 70 ve 80'i topladığımda burası 150 derece yapacak. Aşağı bakanlar 40 alfa ve 50'den dolayı alfa artı 90 yapacak. Öyleyse değerli dostlarım alfa artı 90 150'ye eşit olacak. Buradan da alfanın 60 derece olduğunu buluyorum ve bu testimi bitiriyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.